Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Arkadaşlar bu soruda sizlere eser adları ile bunların türlerinin yazılışını sorduk. Birlikte bakalım. Kaplumbağa Terbiyecisi bu bir eser adı, tablo ise bu eserin türü. Eser adları özel addır, daima büyük harfle başlar ve eser adları tırnak içerisinde verilir. Tablo ifadesi bu eserin türüdür. Ancak özel ada dahil olmadığı için bunun büyük harfle değil küçük harfle ve tırnak işaretinin dışında yazılması gerekir. Dolayısıyla burada bir hata var. Bunu geçtik. Yorgun Herkül heykeli. Yorgun Herkül eser adı bu tırnak içinde olmalı. Heykel bunun türü olduğu için özel ada dahil değil. Küçük harfle başlamalı ve tırnağın dışında olmalı. Dolayısıyla burada da bir hata var. Saraydan Kız Kaçırma Operası. Şimdi Saraydan Kız Kaçırma bir eser adı. Eser adını tırnak içine alalım. Ancak opera ifadesi bu eser adına dahil değil. Dolayısıyla bunun küçük harfle başlaması lazım ve tırnağın dışında kalması lazım. Burada da hata var. Fuzuli'nin kaleme aldığı Leyla ile Mecnun Mesnevisi. Şimdi bu mesnevinin adı Leyla ile Mecnun, yani eserin adı bu. Mesnevi ise bu eserin türü. Dolayısıyla buraya küçük harfle başlanmalı ve tırnak işareti olmamalı. Yani burada da aynı hata var. Kiralık Konak eser adı, roman bunun türü. Burada doğru yazılmış, yani burada bir problem yok. Ancak burada bizim gözden kaçırdığımız bir nokta olmuş. Burada sanatçısı ifadesi büyük harfle değil küçük harfle yazılmalıydı. Bunu gözden kaçırmışız. Kusura bakmayın. Ancak bunu düşünmezsek eser adları ve türlerini sorduğumuz için cevabımız E seçeneği olacaktır arkadaşlar.